Herkese merhabalar. Bugün yine karşınıza bir blockchain oyunuyla çıktım. Bitcoin'in durgun olduğu zamanlarda blockchain oyunları çok revaçtaydı. Son zamanlarda hareketlenmesiyle birlikte, Bitcoin hareketlenmesiyle birlikte bu oyunların kripto paraları da ya bir, bir nebze değer kaybetmeye başladı ya da yerinde sayıyorlar. Bugün bahsedeceğim oyun iki ay öncesine nazaran oldukça değer kazanan bir oyun. Kripto parası yaklaşık olarak on beş katına çıktı. Ama bu oyun henüz kazanç sisteminin aktifleşmediği, tam anlamıyla tamamlanmamış bir oyun. Oyunun ana sayfası böyle. E, mekanikler olarak özellikle savaş kısmında Axie Infinity'ye çok fazla benziyor. Ama bu oyunda ek olarak e, çiftlik kısmı da var. Oyun içinde de bunları göstereceğim. Binance Smart Chain ağında e, bir MetaMask'a ihtiyacınız var ve Binance Smart Chain'in MetaMask'a yüklü olması gerekiyor. Bunu da aşağıda e, linklerde koyacağız. Ana sayfasında aşağı inip incelemeye başlayalım birlikte. Burada işte My DeFi Pet'in ne olduğundan bahsediyor. Aynı zamanda Kardia Chain'de de çalışıyor. Orayı da destekliyor. İşte DeFi ile kombinlenmiş bir collectible, bir e, evcil hayvan oyunu olduğundan bahsediyor. Yani N F T'ler de işin içinde. E, oyun için şeylerden bahsetmiş burada. İşte hayvanlarınızı e, evrim yapabiliyorsunuz belli bir miktar dpet vererek. Bundan bahsetmiş. Çiftleştirme sistemi var. Koleksiyon sistemi var. İşte e, belli sezonlar olacak, etkinlikler olacak diyor. Burada bunlara dair görsellerden e, bahsetmiş, göstermiş. Tabii bunlar şu an henüz aktif değil. Breed kısmı aktif, Evolve kısmı aktif, Collect zaten aktif. E, market kısmı olacağından bahsetmiş. E, sosyal e, bir amaçların olduğunu olduğundan bahsetmiş. E, rank sistemi olacak diyor. Yani oyunda bir sıralama da olacakmış. Market kısmı da henüz aktifleşmedi. Trade'i de yapamıyorsunuz. Aşağı indiğimizde işte kendi token olan D P E T'i nasıl alabileceğinizden bahsediyor. Kontrat adresini vermiş. Bu token'ı PancakeSwap'tan satın alabilirsiniz. Onu da hemen göstereyim. PancakeSwap'a girdikten sonra MyDeFiPet'in sitesindeki kontrat adresine tıkladığınızda size, sizi B S C Scan'a yönlendiriyor. Kontrat adresi bu. Bunu kopyalıyoruz. B N B ile satın alacaksanız eğer buraya kontrat adresini yapıştırıyorsunuz ve dpet seçiyorsunuz. Tabii öncesinde cüzdanınızı bağlamanız lazım. Ve sonra istediğiniz miktarda D P E T'i satın alabilirsiniz. Sitesini incelemeye devam edelim.
Token Economics kısmında e, bu kripto paranın ne işe yarayacağını söylüyor. İşte e, oyun içi kullanımı olacak diyor. E, ödeme sisteminde kullanılacak diyor. Play to earn olacak diyor. Oyna kazan tipinde olacak. Staking olacak diyor. Henüz bu da aktif değil. E, governance kısmında kullanılacak diyor. Yani siz e, bunlarla, bu dpet tokenlarla e, topluluk içinde bir güce sahip olacaksınız diyor. Takım üyelerinden bahsetmiş burada. Aşağı inmeye devam ediyorum. Ee, bunlar da backerları. Animoca Brands tarafından destekleniyor. Partnerleri burada. Ee, inceleyebilirsiniz hepsini. Sitesinde sağ üst kısımdaki Play Now butonuna tıklarsanız sizi bu siteye yönlendirecek. Bu sitede Game kısmında B S C Chain'i seçeceksiniz. B S C e, ağında oynamak istiyorsanız. Sonra wallet'ınızı buraya bağlayacaksınız. Cüzdanınızı bağladıktan sonra e, oyun size bir hesap oluşturuyor. Şu kısmı hatırlayamadım. E, ben sign out dediğimde hesabımdan çıkış yapmıyor. Eğer e-mailinizle bir hesap oluşturmanız gerekiyorsa e-mailinizle de bir hesap oluşturup cüzdanınızı eşlersiniz. O kısmı tam hatırlayamıyorum. E, çünkü aylar önce bu oyuna yatırım yaptım. Oyunun açılmasını bekliyorum şu anda. Evet, oyun açıldı. Oyuna başlayabilmek için minimum üç dpet token'a ihtiyacınız var. Bu arada bu e, oyundaki risklerden de şu şekilde bahsedebilirim. dpet token yaklaşık iki ay önce e, bir dolar civarındaydı. yetmiş seksen cent civarlarındaydı. Şu anki piyasa değeri kırk yedi milyon dolar ve birim fiyatı yedi dolara yakın. Grafiği bu şekilde. Hani bunu bilerek satın alacaksanız eğer alın. Zaten yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ee, bildiğim bilgileri bildiğim kadarıyla size aktarmaya çalışıyorum. Oyuna girdikten sonra üç dpet token'ını da PancakeSwap'tan satın aldıktan sonra shop kısmına geliyorsunuz. Burada bir yumurta satın almanız lazım. Yumurtayı satın alırken e, işte size bir onay ekranı gelecek. Bunu buy egg diyeceksiniz ve MetaMask'tan onaylayacaksınız. Yumurtayı satın aldıktan sonra e, size bir e, hayvan çıkacak bunun içinden. Bu hayvanın da çeşitli nadirlikleri var. Elimdeki hayvanlardan bunu örnek göstereceğim. My Pets kısmına geliyorum. Aldığınız hayvan buraya düşecek. Ee, şu anda mesela benim çiftliklere yerleşmiş olan hayvanlarımın sol üst köşesinde bu işaret var. Bu işaretin olmaması gerekiyor size gelen hayvanda. Olmayacak yani. Mesela benim yerleştirmediğim bir hayvanım bu. Buna tıklayayım.
Sağda statlarını görüyorum. İşte H P'si kaç, canı kaç, atağı kaç. Bunlar şu an aktif değil oyunda, savaş aktif olmadığı için. Ve en altta da saatlik kaç gümüş para kazdığı yazıyor. Bir, birinci seviyeyken. Nadir hayvanların çevresinde bir e, parlak bir floresan benzeri bir ışık oluyor. Ya da işte altından duman çıkıyor vesaire ve saatlik sil-, silver kazanımları ve bu statları çok yüksek oluyor öbür hayvanlara göre. Gelen hayvanın üstüne tıkladıktan sonra tame diyeceksiniz. Evcilleştir diyeceksiniz ve s-, bu hayvanı inkübat-, inkübatöre alacak. Ee, ve burada hani yumurtadan çıkan hayvanınızı buraya aldıktan sonra çiftliğinize yerleştirebileceksiniz. Oyun ilk başta size en temel çiftlikten verecek. Şu çiftlikten. Ee, Barbaria Cage diye. Her çiftliğin, e, özellikleri var. Onu da şimdi göstereceğim. En büyük fark, yani tek farkları şu. E, iki farkları var daha doğrusu. Onlar da şu. Biri gümüş, e, toplama kapasiteleri. Yani misal ben oyunda aktif değilim. İki gün girmeyeceğim atıyorum. İşte güçlü olan cage'im elli bin biriktirecek. Zayıf olan cage'im on beş bin biriktirecek. Kapasitesi yeterli olmadığı için. Bir farkları bu. Diğer farkları da, e, kaç evcil hayvan, e, barındırabildikleri. Ama tabii bu cage mesela daha güçlü bir cage'i kurmak için daha fazla gümüş harcamanız gerekiyor. Misal bu, e, bu çiftliğin kapasitesi altı bin gümüş. Bu çiftliğin son level ikisi de X D level üç. Bu çiftliğin kapasitesi on beş bin gümüş mesela. Bu da, e, başka bir cage, en güçlü cage. Ben oyuna ilk başladığımda bu yoktu. Shop kısmından göstereyim. Şu anda totalde beş adet çiftlik var. Ee, ben oyuna başladığımda şuydu en güçlüsü. Ben bunlardan satın aldım hep. Ve levellerini yükselttim. üç level yaptım. Şu anda bu var. İ-, İmkanım yani o zaman da olsaydı ben hepsini bundan yapacaktım. Siz de gümüşlerinizi biriktirip bence bundan yapın hepsini, tüm çiftliklerinizi. Eğer, e, çok fazla hayvan satın alacaksanız tabii. Şu anda, e, yatırım yapmanız gereken miktar arttı gerçekten. Ben bu hayvanları a-, satın aldığımda dpet altmış sent civarlarında filandı. E, mesela ben bu kadar hayvan satın aldığım halde bana sadece bir tane nadir hayvan çıktı. O da şu. Nadir hayvanım bu şekilde. on üçüncü seviyeye kadar besledim. Oyunda gördüğünüz gibi bir gümüş paralar var. Bir besin öğeleri var. Bir de işte yaptığınız inşaatları, e, tarlanızı vesaire hızlandırmak için kullandığınız, e, elmas birimi var. Level atladıkça bunlardan size veriyor. Ben şu an yirmi beşinci seviyedeyim. Bu hayvanımı mesela her dört kere beslediğimde bir level artacak. Şu anda on üçüncü seviye ve bir kere beslemem yirmi bin besine mal oluyor. Ortalama işte doksan bin besin vererek ben bunu on dördüncü levele atlatabiliyorum.
E, her hayvan üç dpet'e mal oluyor dedik ve onuncu seviyeye geldikten sonra bu hayvanları e, seviye arttırabiliyorsunuz. E, pardon, evrimleştirebiliyorsunuz. Ben e, bu nadir olan hayvanımı ilk elde ettiğimde küçüktü. Yani örüm şekli farklıydı yani. E, sonra onuncu seviyeye geldiğinde evolve'ladığımda e, böyle bir şekle büründü. Mesela şunu da ben evolve'ladım. Bu evolve'lanmadan önce şu haldeydi. E, yine üç dpet verdim. onuncu seviyeye geldikten sonra daha fazla level arttıramıyorsunuz. E, ve evrimleştirmeniz gerekiyor üç dpet vererek. E, Shops kısmından dediğim gibi cage'lerinizi satın alabilirsiniz gümüş karşılığında ve level atladıkça e, satın alabileceğiniz cage miktarı da artıyor. Buildings kısmında da şu anda sadece tek bir yer var. O da e, tarla. Bu tarlaları yerleştirdikten sonra e, belli bir gümüş vererek belli bir sürede işte e, mısır ekebiliyorsunuz. Patates ekebiliyorsunuz, domates vesaire. Bunları ekiyorsunuz, belli bir süre sonra hasatlıyorsunuz ve size şu besin maddesinden veriyor. Bu besin maddesiyle de hayvanlarınızı besleyebiliyorsunuz. Ee, mesela şu hayvanın benim on level ve evrimleştirmem için üç tane e, dpet token istiyor. En altta saatte kaç silver kazandığı var. Yukarıda da statları var. Hayvanların değerleri de bu şekilde. Mesela bu on üçüncü seviye olan e, hayvanımın bu değerleri çok daha fazla. E, yani nadir hayvanlar daha fazla gümüş kazanıyor. E, ve e, savaşlarda da daha güçlü olacaklar. Haritada diğer bölgelerde aktif olmayan birçok yer var. İşte Pet Otel var. E, Marketplace var. Henüz aktif değil. E, Main House var. İşte kitaplık var. E, Staking Center. Muhtemelen dpet'leri burada stake edebileceğiz. Ve e, aktif olan diğer bir kısım var. O da Happy Forest. Burada da hayvanlarımızı çiftleştirebiliyoruz. Bunun maliyeti beş dpet token. O yüzden eğer elinizdeki hayvanların ikisi de nadir değilse e, burayı kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü üç dpet token'la aldığınız bir yumurtadan çıkan bir hayvan e, hayvana benzer bir hayvan verir eğer normal hayvanları çiftleştirirseniz. Burası da bu şekildeydi. E, oyunda çok anlatılacak bir şey yok. Zaten dediğim gibi şu anda aktif değil. E, mesela belli bir güme, gümüş yaparak bir ekim de yapayım, onu da göstereyim. Mesela bir saatlik, bir saat sonra hasat etmek istiyorum. Bundan ekiyorum.
Ee, ve günlük cage'imde biriken gümüşleri de e, toplay- toplamam gerekiyor. E, Oyun çok yolun başında. İleride güzel yerlere de gelebilir. Ee, ama çok fazla oyun çıkıyor. Maalesef bir oyun çöplüğü de oluşmaya başladı. Yani oyuna kazan oyunlar insanı cezbediyor. Parayla para kazanıyorsunuz. Ama sistemi çok fazla dengede tutmak gerekiyor. Denge bozulduğu an e, yatırımlarınız çöp olabiliyor. O yüzden çok dikkatli olun bu tarz şeylere yatırım yaparken. Zaten bu oyunda da önümüzü göremiyoruz yani. Henüz kazanımlar aktif değil. E, bunu bilerek yatırım yapın yapacaksanız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız olursa e, aşağıda lütfen sorun. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.